Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde bir arkadaşımıza hesap verecektik ve verdik tabi. Verdim arkadaşlar. Abone oldu ve verdim ben de. Gördüğünüz gibi şu Ebrar Kral'a verdim arkadaşlar. Ebrar'a verdim. Ebrar abone oldu ve verdim arkadaşlar. 38 oyuncuya verdim. 38 oyuncudan verdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine arkadaşlar çok neyse arkadaşlar bir şey olmadı. Evet arkadaşlar hesabımı yine maxladım. Güzel oldu. Maxladım arkadaşlar. Hepsi var. Abone olan, like atan herkese bu hesap bir tane birisini vereceğim. Sonra başka bir hesap kazanabilir bu hesabı. Yani ben hesap veriyorum arkadaşlar, sürekli maxlamaya çalışıyorum. Her an arkadaşlar, her dakika ben bu hesapları maxlamaya çalışıyorum. O yüzden yani abone olun. Her an siz yeni bir hesap kazanabilirsiniz yani. Ona göre Ebrar'a verdik bir tane. Ve bir tane de şeye verdik. Eymen'e arkadaşlar. Adını saçma sapan bir şey koydu. Eymen'e de 8 oyuncu verdik arkadaşlar. Bir de şöyle profil kardeşime verdim arkadaşlar. Kardeşime de verdim. Yani abone olanlara veriyorum arkadaşlar. Başka birisi abone olursa ona da veririm yani. Sıkıntı olmaz. Babama vermedim arkadaşlar. Babam çok istemiyor. O yüzden tamam vereceğim dedim de istemiyor ya. Yok verme falan diyor. Onda 22 oyuncusu var. Neyse. Biz oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, açılsın geliyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyor. Let's go. Evet. Arkadaşımızın interneti çekmediği için oynayamıyor arkadaşlar. Şu anda oyuna tekiz arkadaşlar. Şu anda oyuna tek bir şekilde. Çünkü arkadaşımızın oyunu çekmiyor. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Mükemmel. 2 saniyede aha. Adam canlandı, adamı öldürdüler. 90 kupa eksildi. Evet arkadaşlar, like da atmayı unutmayın. Like. Bu video 24 saat içinde 1000 like gelirse bu hesaptan tam iki tane arkadaşlar Brawl Pass yapacağım. Brawl Pass etkinleştireceğim arkadaşlar arkadaşımızın hesabını. Tam iki Brawl Pass etkinleştirici şey alacağım ve şeyini değiştirebilecek adını. Evet arkadaşlar. Değiştirebilecek. Yani. Ve dükkandan her istediğini yapabilir arkadaşlar.
Yani neyse başlasın, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ve yine arkadaşımız internet çekmiyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Adam internet çekmiyor ya şimdi. Zaten ölecek zaten internet çekmiyor. Ha, çekiyormuş. Ha, çekiyormuş arkadaşlar ya. Oradakilerin internet çekmiyordu. Ha, şimdi çekmiş. Çekmeye başlamışlar. Aa bak oradan bir Mortis var. Mortis'in işini bitireceğim. Kaçtı. Kaçtı ya. Abi. Abi senin işini bitiririm. Şöyle bak atarım. Attım. Ya. Abi ya. Hesaplaşma. Arkadaşlar hesaplaşma. Öldür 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 ve öldür. Neyse 80 kupa iyidir ya. İyi seviye. Biz 90 kupa kaybettik. 10 kupa daha kasarım herhalde. Abi. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. 38 karakter var dedim de. Yani bakalım 38 karakter var dedim de arkadaşlar bazıları eksik gibi. Eksik yani bazıları. Söyleyeyim. Bakın mesela buradan gelelim. Mesela bakın. Mesela savaş en yok. Ondan sonra 8 bit de yok arkadaşlar. Sonra savaş tik yok. Ve bo var ama diğer üçü yok arkadaşlar. Hepsi var da üçü yok arkadaşlar. Şimdi ben bir hile yapacağım arkadaşlar. Bir hileyle onların hepsini alacağım. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Şuradan en çok kupaya çevirdik. Bakın burada seç diyor ama seçemiyorsun. Şimdi deneye basıyoruz arkadaşlar. Hile, hem size hile de göstereceğim. Açılacağını. Buradan arkadaşlar. Buradan böyle ultinizi atıyorsunuz, tamam mı abi? Sonra bunları geliyor geri. Diğerlerini de öldürüyorsunuz. Bunlardan 5-6 tane öldürüyorsunuz. Tamam. Şimdi çıkış istiyorsunuz. Ondan sonra seç diyor ama seçmiyor arkadaşlar. Bakın mesela seç dedim. Bak bu geldi. Mesela şaka dedim, buna bastım. Bakalım. Seç diyoruz. Bakın seçilecek mi? Bam. Harbiden olmuyor lan. Kostümleri var. Tekrar. Bakın seç diyorum olmuyor.
Olmuyor arkadaşlar yani. Olmadığı için neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çıkıyorsunuz buradan. Buraya giriyorsunuz. Hangi karakter istiyorsanız. Mesela bende Leon yok. Evet, Leon yok bende. Ben 8 bit yapacağım. O yüzden 8 bit 1. Tamam mı arkadaşlar? 2 3 diyorsunuz. Sonra istediğiniz şeyi seçin tekrardan. Ondan sonra 8 bite de 3 kere basıyorsunuz. 1 2 3 ve 3. Ve aksesuarları olmak zorunda. Aksesuarları olmazsa biter. Evet, seç diyoruz ve geliyor. Arkadaşlar şimdi ben Leon'la da yapacağım. Leon'un tarzı biraz farklı arkadaşlar. Leon'u isteyenler efsanevi. Yorumlarda yazsın ki ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, göstereyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi seç diyoruz. Basıyoruz. Heh. Bakın şimdi seçti gördüğünüz gibi değil mi? Ya, bende zaten Leon vardı abi. Ben Crow. Leon var arkadaşlar, ben şaka yaptım. Şimdi Crow nerede? Heh. Bakın şimdi Crow yok değil mi? Crow yok. Crow yok. Şimdi bakın basıyorum. Algılamıyor gördüğünüz gibi. Algılamıyor değil mi arkadaşlar? Algılamıyor. O yüzden şimdi Crow'un tarzı farklı. Buna bastık. Crow'u sadece böyle yaptığınızda sadece ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ben almıştım şimdi. Arkadaşlar Crow'u ne yapıyorsunuz şöyle. Sadece böyle uçtuktan sonra basın. Oluyor. Arkadaşlar çok kolay yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir efsanevi daha göstereceğim. Ne efsaneviler var? Neler var ya? Spike'ı gösterelim. Spike arkadaşlar deniyorsunuz ve tamam. Yani böyle. Arkadaşlar ben de şu anda vardı. Sende yok. Sende var. Sende lazım bana. Sende. Arkadaşlar şu anda benim hepsi Leon 8 bit dışında hepsi vardı. Şimdi bakın deneye basıyoruz ve bu geliyor. Gördüğünüz gibi yani. Süper. Değil mi? Süper bir taklit. Tıkça tıkça yok. Deneye basıyoruz. Bak bu gelmiyor. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Böyle oynayacaksınız ama dördünü de öldüreceksiniz mesela. Erkenden öldürmeniz lazım. Hop. Hop. Hop.
Seni de atalım. Hadi evet. Arkadaşlar bu öldükten sonra geldi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi geliyor bakın. Neyse. Neyse arkadaşlar ben de şu anda tık yoktu ve aldım. Yani. Süper bir. Ben Leon oynayacağım bu sefer arkadaşlar. Efsane. Bir arkadaşlar hepsi var şu anda. Hepsini aldım yani. Bakın. Ne yazıyor? 38 karakteri 38 arkadaşlar. Arkadaşlar böyle arkadaşınız mesela senin 10 karakterin var. Arkadaşının mesela 30 karakteri yok. 10 karakteri var senin. Onun da 20 karakteri var. 10 karakter hepsini çıkarmalısın ki arkadaşına hava atacaksın. Bu taktiği deneyeceksiniz ve çıkar yani. Evet. Leon'u seçmedik ama. Leon'u seçelim. Evet arkadaşlar başlasın, geliyorum. Evet arkadaşlar başlıyor. Evet. Başladı mı? Evet. Abi bu üç nasıl doğdu? 3 kişi doğdu. Leon efsanevi. Hadi benim çıkar mı? Hadi bununla birinci olalım ya. Birinci ol hadi. Hadi klon gönderiyorum. Rank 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 rank. Beni öldürürse iyi. Bunlar beni öldürmesin şimdi. Gale mesela beni ittirdi. Kaç kanka kaç. Abi kaç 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 kaç. Hiçbir takım ölmedi. Ben bir ya. El Primo. Abi. Of kaç kupa çıktı ya. Oha ben direkt bakalım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hesap kazanın. Görüşürüz.